Düşünün, siz reşit dahi olmamış bir çocuğun biyolojik kimliğini elinden alıyorsunuz. Bundan daha korkunç bir şey olabilir mi? Dedi ki bizim sınıftakilerin çoğu benim gibi zaten. Sınıftaki bir arkadaşım bana gelip sordu. Böyle böyle sen de bu şekilde hissediyor musun diye. Ben de o gün böyle olduğuma karar verdim dedi. Mina'ya eşcinsel olduğunu söyleyen bir kız geldi ama kız böyle hüngür hüngür ağlıyor. Ben canavar değilim, ben de insanım vesaire diye. Fakat 10-12 yaşlarındaki çocukların bu ideolojilerin peşinde kendini kaybetmesini normal bulacak bir zihniyetin ben çok da sağlıklı olabileceğini düşünmüyorum.
No human can change sex.
You know the transgender community will hate you for saying that. It's not a popular view to express.
Reality doesn't depend on popularity.
I'm angry. What's gonna happen to them? There's more and more and more coming out, and younger too. And what we're gonna get is a generation that's screwed up.
Cinsiyet yönelimleriyle ilgili yaptığın görüşmelerde yaşadığın hatıralardan bize biraz bahsedebilir misin?
Yani şöyle, çok fazla hatıra var ama dilersen ilk olarak biz bir Müslüman olarak bu konuya nasıl bakıyoruz bunu konuşarak başlayalım. Şunu fark etmek gerekiyor ki bu asla normalleştirebileceğimiz bir şey değil ama her konuda olduğu gibi biz günaha düşmanız, günahkara değil. Şöyle düşünelim, sonuçta herkesin nefsine yenik düştüğü bazı meseleler var. Mesela ben namaz kılmak ya da kılmamak noktasında imtihan oluyor olabilirim. Bir başkası hissi anlamda imtihanlar yaşıyor olabilir. Burada şunu fark etmek lazım. Derdimiz şahıslar değil fikirler. Birilerini linçlemek, eleştirmek, ötekileştirmek, saldırgan tavırlarda bulunmak bize bir fayda değil zarar getirir. Sonuçta şunu da fark etmek gerekirse biz bir Müslüman olarak cehenneme odun değil cennete adam yetiştirmekle kendimizi vazifeli bilmemiz gerekiyor. Hatta bununla ilgili birkaç yıl önce yaşadığım bir hatıra vardı, onu anlatayım. Mina'ya 15-16 yaşlarında olduğunu söyleyen bir kız geldi ama kız böyle hüngür hüngür ağlıyor. Ben canavar değilim, ben de insanım vesaire diye. Ben de bir şaşırdım tabii. Meğer kız gelmeden öncesinde yaşadığı durumu okuldaki bir öğretmenine anlatmış ama tabii kendisi olduğunu söylemeden aktarmış. Ve anladığım kadarıyla o da biraz ağır ifadeler kullanmış. O an kendi kendime demiştim ki neyi savunduğun kadar nasıl savunduğun da çok önemli. Yani birazcık bu konuda şefkatli bir bakış açısına genel anlamda ihtiyacımız var. Benzer şekilde bir kardeşimiz bizimle irtibata geçti. 12 yaşındaki kız kardeşim eş olduğunu, bu tarz eğilimleri olduğunu söylüyor. Siz bir görüşebilir misiniz? Belki tanımadığı biriyle konuşursa kendini daha rahat ifade eder dedi. Biz de telefon numarasını aldık. Ben o 12 yaşındaki kardeşimizi aradım. Telefonda konuşmaya başladık, tanıştık vesaire. Sonrasında şunu sordum. Dedim ki sana bu kararı aldıran şey ne oldu? Yani ne zaman ben bu şekilde hissediyorum dedin diye sordum. Verdiği cevabı hala unutamıyorum. Dedi ki bizim sınıftakilerin çoğu benim gibi zaten. Sınıftaki bir arkadaşım bana gelip sordu. Böyle böyle sen de bu şekilde hissediyor musun diye. Ben de o gün böyle olduğuma karar verdim dedi. Şimdi objektif bir şekilde sormak istiyorum. Düşünün, 12 yaşındaki öğrencilerin olduğu bir sınıfın yüzde kaçı doğuştan böyle bir eğilime sahip olabilir?
It is not possible to be the opposite sex. And these children are told that you can be a girl if you're a boy, you can be a girl when you're older, you can be a woman, but it just cannot happen. No human can change sex.
You know the transgender community will hate you for saying that. It's not a popular view to express.
Reality doesn't depend on popularity.
Yani şunu inkar etmiyorum. Mutlaka işin biyolojik ya da daha farklı sebepleri var ama işin %99'luk kısmında temelde yatan daha farklı problemler var. Burada da temelde yatan sebepleri 3 maddede özetliyorum. Birincisi biyolojik nedenler, ikincisi psikolojik nedenler, üçüncüsü ise toplumsal, daha sosyolojik diyebileceğimiz nedenler. İstersen biyolojik olan faktörlerle başlayalım. Çünkü bu mesele ne zaman gündeme gelse ya bu bir tercih değil, yönelim gibi ifadeler duyuyoruz. İşin biyolojik doğuştan bir kısmı olabilir. Dediğim gibi bunu inkar etmiyorum ama bu da iki şekilde oluyor. Birincisi, kişi doğuştan fiziksel anlamda çift cinsiyetli olabilir ki bu zaten çok çok daha küçük bir yüzdede gerçekleşen bir durum. Bu durumda bebek doğmadan önce ya da doğduktan sonrasında aile bunu fark edince bir tercih yapıyor ve sonrasında gerekli işlemler yapılarak çocuğun cinsiyeti belirlenmiş oluyor. İkincisi hormonal olarak bu durumu yaşayanlar ki genelde zaten bu biraz daha nazara veriliyor. Burada da şunu fark etmek lazım. Kadınlarda da erkeklerde de ortalama %5'lik bir oranda karşı cinsin hormonu da kendisinde bulunuyor. Bunun da aslında Allah tarafından verilmiş müthiş bir denge olduğunu söyleyebilirim. Bir kadında hiç karşı cinsin hormonu olmasa o zaman onun duygusunu, bakış açısını ya da onun olayları değerlendiriş biçimini anlayabilmesi mümkün olmazdı. Ama dediğim gibi Allah burada mükemmel bir denge koymuş. Fakat bir insanda bu değerler olması gereken seviyenin dışında olabilir. Yani mesela bir erkeğin ses tonu olması gerekenden daha incedir vesaire gibi durumlar yaşandığında bu durumda olması gereken şey alanında yetkin bir hastaneye başvurup bir hormon testi yaptırmak olmalı. Sonuçta bunu şeker hastalığı gibi düşünelim. İnsanda insülin ve glukagon hormonları belli bir dengede var oluyor. Birinden biri olması gereken seviyeyi aştığında gerekli takviyeler yapılarak bu durum çözülüyor. Yani kimse çıkıp da ne yapayım benim hormonlarım böyle vesaire demiyor. Çünkü sonuçta ortada normalin dışında bir durum var. Benzer şekilde de eğer ki bir insan hormonal olarak bu tarz bir durum yaşıyorsa yapması gereken şey işin tedavi boyutuna başvurmak olması lazım. Ha şimdi birileri çıkıp şunu diyebilir, ya insanlara karışmayın, isteyen istediğini yapsın gibi bir fikir ortaya atılabilir ama burada da şunu fark etmek lazım ki insanı hayvandan ayıran en önemli özelliklerden birisi kendine verilen akıl mekanizmasıyla hareket ederek yeri geldiğinde hazlarını erteleyebiliyor olması. Yani bizim belki de ilk olarak şu asrın bize empoze ettiği hedonist kafadan çıkmamız gerekiyor. Her isteyen istediğini yapsın dediğinde bugün bunu kabul ettiğimiz zaman yarınlarda şu an ismini dilime dahi almak istemediğim daha farklı izimleri kabul etmek zorunda kalabiliriz. Ki zaten bu bahsettiğimiz mevzular işin biyolojik boyutunda da neslin devamına tamamen aykırı bir şey. Aile kavramını bütünüyle ortadan kaldırıyor. Diğer yandan daha farklı bir örnekle bunu açıklamak gerekirse biz bugün her isteyen istediğini yapsın dediğimizde o zaman biri de çıkıp diyecek ki benim öfke problemim var. İçimde adam öldürme meyili var. Ne yapayım yani kendime engel olamıyorum. Ben gidip bir adam öldüreyim dediğinde bunu kabul etmek gibi bir durum söz konusu olamaz. Aynı şekilde insan kendi içinde olan ama olmaması gereken meyillerini belki de bu noktada bir imtihan olarak görmesi lazım. İçimizde bir şeye karşı meyil bulunması bunları fiile dökmek için yeterli bir sebep olamaz.
Ve tüm bunları konuştuktan sonra insan içinde ya benim düzelmem lazım, evet bu hisler normal değil dediğinde de şunu fark etmek gerekiyor ki bu durumlar öyle çözümsüz ya da imkansız şeyler değil. Hemen bir anda çok kolay olmayabilir ama şunu fark etmek lazım. İslam zaten bizi hislerimizden mesul tutmuyor, fiillerimizden mesul tutuyor. Bu süreci bir tedavi süreci gibi görüp seni buna sevk edecek olan her türlü sebebi ortadan kaldırman lazım. Hatta yine yakın zamanda İzmir'de yaşayan bir kardeşimizle bir irtibatımız olmuştu. Kardeşimiz bize önce upuzun bir ses kaydı göndermiş. Ses kaydında ağlıyor. Yani ben böyle böyle bir halin içindeyim, çıkamıyorum, yardım edin diye. Bunun üzerine biz gerekli meseleleri konuştuk. Etrafındaki kendisiyle benzer durumda olan bütün arkadaşlarıyla irtibatını kopardı. Hatta maşallah diyelim cesaret gösterdi. Ben bu şehirde yaşamaya devam edersem aynı hataya tekrar düşerim diyerek bulunduğu şehri değiştirdi. Ve şu anda her gün düzenli Risale-i Nur okumalarını yapıyor. 5 vakit namazını kılıyor bu kardeşimiz. Yani buradan da bir çıkarım yapmak gerekirse hiçbir yola öyle geri dönülmez değil. İnsan istedikten sonra her durumda, her şartta önünde bir çıkar yol olmuş oluyor. Şimdi işin bir de psikolojik faktörler diyebileceğimiz kısmına değinmek istiyorum. İnsan beyni gerçekten öyle bir şekilde yaratılmış ki sen neyi ne kadar çok kendine tekrarlarsan, söylersen ona o kadar çok inanıyorsun ve bu sadece bu mesele için geçerli değil. Bir insan sürekli kendine ya ben çok tembelim, çok başarısızım, çok çirkinim dese emin olun bir süre sonra gerçekten o şekilde olmaya başlar ya da kendini bu şekilde olduğuna inandırır. Ben 5 yıl boyunca her gün desem ki ben kediden korkuyorum. Etrafımdaki herkes de bana sen kediden korkuyorsun dese, izlediğim, gördüğüm içeriklerle de sürekli benim zihnime buna dair ideolojiler aşılansa ben bir süre sonra şurada yanımdan bir kedi geçse arkama bakmadan kaçarım. Şimdi bizler de benzer şekilde bazen oluyor ki kendimizi bu halin içerisine sokuyoruz. Hatta bununla ilgili bilimsel deneyler de yapılıyor ya, kişinin gözünü kapatıyorlar ve diyorlar ki şimdi eline kaynar bir şey değdireceğiz. Ama işin hakikatinde orada kaynar bir şey yok. Sonrasında eline bir buz parçası değdirdiklerinde deneyin sonunda bakıyorlar ki gerçekten parmakları su toplamış. Şimdi burada eline bir kaynar tencereyi gelip değdirmediler. Evet, ama kişi kendini o kadar inandırdı ki işin sonunda gerçekten o durumu yaşamış gibi bir etkiyle karşılaşmış oldu. Benzer şekilde de şu anda maalesef ki biz kendi kendimizi bazı şeylere inandırmış ve işin sonunda da gerçekten bu durumu yaşıyor olabiliriz. Yine burada akran zorbalığı da küçümseyemeyeceğimiz kadar önemli bir faktör. Örnek veriyorum, mesela bugün ortaokula, liseye giden bir kızın ses tonu normalden bir tık kalın olsa, 5 tane abiyle birlikte yetişmiş olsa vesaire, anında arkadaşları tarafından hani sen daha erkeksisin vesaire gibi etiketler yiyebiliyor. Ya sonuçta bir insana sürekli delisin delisin desen bir süre sonra gerçekten delirtirsin ya. Burada da aynı mantığın geçerli olduğunu düşünüyorum. Konuyu toparlamak gerekirse işin şu boyutuna da bakmak lazım ki belki de biz etrafımızdan etkileniyor olabiliriz. Tabii kimi insanın da çocukluk travmalarından kaynaklı bu tarz durumlar olabiliyor. Yani çocukken yaşadığı sıkıntılı bir durumun neticesinde kişi daha farklı şeylere bu tarz meyiller duyabiliyor. Hatta ben hatırlıyorum, lisedeyken bir arkadaşımız vardı ve küçük yaşlarda yaşadığı bu tarz travmatik bir durumdan sonra bu tarz bir yönü tercih etmişti.
It made me realise that I really wasn't born attracted to men. I knew logically it wasn't possible anyway. It made me realise as well that I'd really been set up because my dad abandoned me when I was 3 or 4 years old. So I often felt like I never fitted in with other boys at school. And as a result, I separated myself from boys and other men, and that left a hole in my heart, and that had to be filled with something. Now I realize it's more of a spiritual and emotional connection that I need rather than a sexual.
Ama dediğim gibi bunlar çözümü olmayan sıkıntılar değil. Yani bir uzman eşliğinde Allah'ın izniyle halledilebilecek şeyler. Tabii şimdi şu noktaya parmak basmadan da geçemeyeceğim. Bu videonun altına gelecek onlarca olumlu yorumun yanında eminim ki bizi linçleyecek, saldıracak olan bir grup da var. Bunu tahmin edebiliyoruz. Ama ben bu kişilere şunu söylemek istiyorum. Zaten videonun başında da söylediğim gibi bizim bir şahısla, bir kişiyle bir derdimiz yok. Fikirlerle ilgileniyoruz. Hadi diyelim ki belli bir olgunluğa eriştikten sonra kişi kendi hayatında doğru ya da yanlış bireysel şekilde tercihini yapar ve bunun mesuliyeti Allah'a karşıdır. Fakat 10-12 yaşlarındaki çocukların bu ideolojilerin peşinde kendini kaybetmesini normal bulacak bir zihniyetin ben çok da sağlıklı olabileceğini düşünmüyorum. İşin hormonal boyutu vesaire her şey bir yana, eğer ki bu fikri destekleyen, doğru bulan birisi varsa ciddi anlamda psikolojik bir tedavi alması gerekebilir. Ki şu anda yurt dışında reşit dahi olmamış çocukların ebeveynleri tarafından bu tarz şeylere sevk edildiğini duyuyoruz.
My mom doesn't matter if I am gay or lesbian or any of that. She doesn't care. All she cares about is that I'm a part of it. And if I'm not a part of it, she'll try to convince me to join it. 'Cause I...
What are you saying right now?
Facts.
That I would convince you to join what?
The LGBTQIA+.
Mom, can I have a cigarette? No, you're 5. Can I have a beer? No, you're 5. Can I drive the car home? No, you're 5. Can I take hormones and change my sex? Sure, you know best.
O kadar dehşet verici bir düşünce ki objektif olalım, düşünelim. Ben kendi 15-16 yaşlarımı bile şu an hatırladığımda aldığım kararlar o kadar komik, o kadar saçma geliyor ki. Ama Allah'a şükrediyorum yani en azından telafisi olan şeylermiş yine de diye. Düşünün, siz reşit dahi olmamış bir çocuğun biyolojik kimliğini elinden alıyorsunuz. Gerçekten bundan daha korkunç bir şey olabilir mi? Ki geçen gün Instagram'da da bir video çıktı karşıma. Çocuk ağlıyor. Belki 17-18, hadi taş çatlasa 20'li yaşlarda olan birisi. Bize ne yaptınız, bir neslini mahvettiniz diye. Dış görünüşüne baktığında çok değişmiş. Tamamen bu yönelimi tercih etmiş gibi gözüküyor belki. Ama işin arka planında işte kişi o pişmanlığı yaşadıktan sonra bazen iş işten geçmiş olabiliyor.
I'm angry. What's gonna happen to the kids and the youth? There's so many people who regret this. There's more and more and more coming out, and younger too. And what we're gonna get is a generation that's screwed up. When we get 30, 40-year-olds that are going to be like, what the did I do?
when I was 16 or whatever, like, and you can't go back. You can't go back. But I'm sad for humanity and the children and what's gonna happen. And I really, really hope that all these professionals get their friggin' karma, because some of them know exactly what they're doing. They know exactly what they're doing. Cash cowing.
Ve eminim bu hisleri yaşayan arkada haberdar olmadığımız binlercesi var. Tüm bu tabloya şöyle bir uzaktan bakınca insan şunu fark ediyor ki bu öylesine olan bir olay değil. Yine yakın zamanda Hristiyanlıktan İslamiyet'e geçen ve öncesinde kiliselerde çok aktif olan bir kardeşle bir görüşmemiz olmuştu. Ve bana kendisi açık açık şunu söyledi. Dedi ki ne yapın edin ama insanlara bunu duyurun. Şu anda özellikle yurt dışından çok yoğun bir şekilde Türkiye'ye Koreli misyonerler gönderiliyor. Neden? Ortaokullu, liseli diyebileceğimiz gençlerin üzerinde bir etki uyandırmak için. Tüm bunları konuştuktan sonra insan fark ediyor ki açık bir şekilde aile hayatını yıkmak üzerine çalışan bir kitle var. Bunun mantığını anlamak da aslında çok zor değil. Toplumun temelini sonuçta aile oluşturuyor. Siz bugün aileyi bozduktan sonra gerisini zaten kolay bir şekilde yıkabiliyorsunuz. Ve buradan bu videoyu dinleyen anne babalara da çok net bir şekilde tavsiyem şu ki çocuklarınızla ilişkilerinizi çok iyi tutun. Yani siz onlara liman olun ki onlar sizden gelen fırtınalarla başka yerlere savrulup gençliklerini sonrasında pişman olacağı gelip geçici akımlarda yitirmesinler. Hatta en başta bahsettiğim o 15-16 yaşlarındaki ben canavar değilim diye hüngür hüngür ağlayan kardeşimizle olan görüşmenin sonunda da fark etmiştim ki işin temelinde babasına olan öfkesi yatıyordu. Babasının hayatındaki yanlış örnekler onda şu algıyı oluşturmuş: ben erkekleri sevmiyorum, erkeklerden hoşlanmıyorum. Ya dediğim gibi bizim dönüp dolaşıp odaklanmamız gereken, düzeltmemiz gereken yer aslında bizim dar dairemiz, belki de en başta en yakınlarımız, ailemizle olan irtibatımız diyebilirim. Diğer yandan şu da çok önemli ki bugün İslamiyet yalnızca kadın erkek arasında değil, hem cinslerimiz arasında da belli sınırlar koymuş ve bu gerçekten çok önemli ve yerinde bir emir. Kadın kadın ve erkek erkek arasında da olması gereken bazı sınırlar var. Ya da yine aile içerisinde de kardeşler arasında olması gereken bazı sınırlar var. Biz bugün maalesef ki ne var canım hanımlar arası diyebileceğimiz alanlarda, işte tatil beldelerinde, kuaförlerde, güzellik merkezlerinde vesaire fazlasıyla esnekliğe gidebiliyoruz. Ya da izlediğimiz dizi filmlerin içeriğini o kadar ayırt etmiyoruz ki bizim bilinçaltımıza farkına dahi varmadan maalesef ki bu tarz ideolojiler işleniyor ve işin sonucunda üzülerek bu tarz yıkımlar çıkıyor ortaya. Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur eserlerinde de şu tarz bir ifade geçiyor. Diyor ki insan hemşire misüllü mahremlerine karşı fıtraten şehvani his taşıyamıyor. İlk olarak şunu söyleyerek başladı. İnsanın fıtratında normalde gerek hem cinslerine karşı gerekse aile fertlerine karşı şehvani bir his duymak gibi bir durum söz konusu değil. Fakat diyor şer'an mahremlere de göstermesi caiz olmayan yerlerini açık saçık bırakmak süfli nefislere göre gayet çirkin bir hissin uyanmasına sebebiyet verebilir. Çünkü mahremin siması mahremiyetten haber verir ve namahreme benzemez. Ve sonrasında devamında şu şekilde bağlıyor konuyu. Diyor ki böyle bir durum hayvani bir nazarı hevesi bir kısım süfli mahremlerde uyandırmak mümkündür. Böyle nazar ise tüyleri ürpertecek bir sükutu insaniyettir. Yani şunu söylüyor, insanın fıtratında normalde bu tarz hisler yok. Fakat sen Kendine verilmiş olan cihazatı sınırlarını korumayarak olması gereken seviyenin dışına çıkartırsan işte o zaman bazı süfli nefisler, bazı alçaklaşmış belki tamamen hedonist kafada yaşayan nefislerde bu çirkin hisler uyanabilir. Ve diyor ya, böyle nazar ise tüyleri ürpertecek bir sükutu insaniyettir. Demek ki bizim şunu fark etmemiz lazım ki bizlere verilmiş olan bütün cihazatlarımızı doğru şekilde kullanmakla da mükellefiz. Demek ki bizim bazı şeyleri biraz filtrelemeye ihtiyacımız var. Neyi görüyoruz, neyi dinliyoruz, neye bakıyoruz, hangi ortamlarda ne gibi muhabbetler yapıyoruz. Çünkü şu kaçınılmaz bir gerçek ki gözümüzden kulağımızdan giren her şeyin ya olumlu ya da olumsuz bir etkisi var üzerimizde. O halde bizim bugün şu an şu saniye kendi hayatımızda yeniden bazı kararlar almamız lazım. Ve bunu sadece bu durumu yaşayan kardeşlerimiz için söylemiyorum. Herkesin kendi hayatında İslam'ın koyduğu sınırlara uygun hareket etmediği takdirde daha farklı meyillere gidebilme potansiyeli olduğunu fark edip orada kendine bir çeki düzen vermesi şart. Son olarak biliyorum ki şu anda bir yerlerde bu durumun sıkıntısını çekenler var. Bizler de zaten bu videoda hedef kitle olarak buna niyet ettik. Bir yerlerde bu işin içerisine düşmüş, çıkmak istiyor ama çıkamıyor olan kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şey için geç değil. İnsansın, nefsine aldanmış olabilirsin. Eğer biyolojik bir durum yaşıyorsan bunun hormonal tedavileri var. Psikolojik bir durumsa aşamayacağın bir şey değil. Bugün insanlar neleri neleri aşıyor. Hiçbir yol geri dönülmez değil yani. Bunu fark edebilmek lazım. Hayırlı meşguliyetler edinmek de bu anlamda çok çok önemli. Allah'tan ümidini kesmemek, yaşadığın bu durumun kalıcı olmadığını hatırlamak. Yani senin şu anda yapman gereken ilk şey Allah'la olan bağlarını kuvvetlendirmek. Emin ol işin en kritik kısmı burası. Burayı hallettikten sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Allah'tan ümidini kesme. Yaşadığın bu durumun, bu hislerin kalıcı olmadığını hatırla. Seni buna tetikleyen hangi ortam varsa, bu birebir de görüştüğün kişiler de olabilir, sosyal medyada takıldığın platformlar da olabilir. Bunların tamamından uzaklaşmaya bak. Biyolojik cinsiyetin her neyse buna yönelik olarak ilgini artıracak çabalara gir. Yani mesela biyolojik cinsiyetin kızsa buna yönelik kıyafetler giyin. Sonuçta her zaman hisler fiilleri etkilemez. Bazen de insan fiilleriyle hislerini yönetebilir. Emin ol bu senin elinde. Ki halihazırda sahip olduğun biyolojik bedeni değiştirmekten emin ol çok daha kolay bir şey bu. Tabii işin şöyle bir kısmı da var. İnsan bazen bir dava uğruna herkese her şeyi karşısına bir kez aldıktan sonra tekrar geriye dönmek nefsine ağır gelebiliyor. Ama bu noktada da insanların ne diyeceği senin hayatından daha önemli değil. Yani sen ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum, bu zamana kadar yanlış tercihlerde bulunmuşum dedikten sonra emin ol insanlar hep konuşacak zaten, doğru veya yanlış. Bu konuda bizim de yapabileceğimiz herhangi bir şey olursa Instagram hesabımız veya iletişim numaralarımız üzerinden muhakkak irtibata geçebilirsiniz. Allah'ın izniyle elimizden geleni yapmak için gönüllüyüz. Yine bu alanda bizimle ortak çalışma yapmak isteyen, psikoloji alanında uzman olan hocalarımız varsa onlarla da mutlaka irtibata geçmek isteriz. Ve son olarak bu videoyu izleyen kardeşlerimizden de ricamız bu hakikatlerin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Rabbim neslimizi her türlü bozukluktan muhafaza etsin.